Şimdi bir kere toplama işlemini yapabilmemiz için bizim ne olması lazım? Önemli arkadaşlar. Basamakların aynı basamakların alt alta gelmesi lazım. Yani biz eğer aynı basamakları alt alta yazmazsak toplama işlemini yapamayız. Biz zaten basamakları biliyorsunuz öğrenmiştik. Mesela burada hazır bir toplama işlemi var. Gördüğünüz gibi. Buradaki basamaklar neler? Birler, onlar, yüzler, işte binler ve on binler hani basamağı şeklinde. Burada da aynı şekilde var. Ve bakın bundan nasıl alt alta böyle yazılmış. O zaman demek ki ben bu sayıda bu sayıyı toplayabilirim. Çünkü aynı rakamlar alt alta ne yapmış arkadaşlar? Gelmiş. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Şimdi altı ile üçü toplayacağım ben. dokuz yaptı. iki ile ikiyi toplayacağız. dört. dört üç toplayacağız. yedi. sekiz ile iki toplayacağız. on. Şimdi burada bir şey var. Elde var çocuklar. Bu eldeyi de unutmuyoruz, tamam mı? Eğer biz sekiz ile iki topladık on yaptı. Evet, şöyle on yaptıktan sonra e, buraya şu biri yazmazsak, eldemizi yazmazsak buraya eklemeyi unuturuz ve yanlış yapabiliriz. Buna dikkat ediyorsun. Dolayısıyla bu elde ettiğim biri de arkadaşlar buraya eklediğin zaman dört artı bir beş yaptı. Cevabımız elli bin yedi yüz kırk dokuz, yani Bursa seçeneği olmuş oldu arkadaşlar diyebiliriz. <clears throat> Şimdi devam edelim. Mesela bakın burada yatay bir şekilde verilmiş. Hani e, yazılı sınavlarda da bu şekilde yatay bir şekilde karşımıza soru ne yapabilir? Gelebilir. Hani, hani hocam burada peki ne yapacağız? Şimdi burada tabii yatay geldiğinden dolayı öncelikle arkadaşlar ben dört bin iki yüz yetmiş sekiz yani bu sayıyı yazdım. Aşağısında da üç bin sekiz yüz yetmiş altı var. Tabii bunu yazarken yine çok dikkatli yazıyorum. İşte birler, onlar, yüzler, birler basamağı mesela altı burada oluyor. yedi burada oluyor. sekiz burada oluyor. üç de arkadaşlar burada oluyor. Bunun tam altına gelecek şekilde ve bunları biz ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi topladığımız zaman gene bakın aynı elde varsa elde dikkat ediyorum. Birlikte de benim, benimle birlikte de toplayabilirsiniz. sekize altıyı topladınız. Bakın on dört yaptı. on dördün dördü diyeceğiz. E hocam peki on dördün dördü diğeri nereye gitti? O eldeydi arkadaşlar. Şurada bir de yani şöyle tutabiliriz. Evet ben şu anda tuttum. Evet şu anda arkadaşlar elde var bir. Sonra devam edelim. yedi yedi daha on dört, bir daha arkadaşlar on beş yaptı. Yani ben buraya on beşi yazdım ama bu biri buraya ekledim. Tamam bu gitti ama elde bir tane daha bir oldu. Unutma. Şimdi bu biri de eklemem gerekiyor. sekiz iki topla on, bir daha on bir. on birin biri gene elde arkadaşlar bir oldu. Artık bu biri de buraya ekleyeceğiz. dört üç daha yedi, bir daha sekiz. sekiz bin yüz elli dört Bursa cevabımız ne oldu? Olmuş oldu. Demek ki biz <clears throat> eldeli sayılar bizim için önemli. Elde dikkat ederseniz çok rahat bir şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz diyoruz. Şimdi bir de böyle üçlü e, toplamalar var. Mesela üçlü bir şekilde arkadaşlar e, doğal sayılar toplama şeklinde karşımıza Gelebilir. Bunu mesela hadi bakalım size bırakalım. Üçlü bir şekilde toplayabilecek misiniz? Yedinci soruyu size bırakıyorum. Bakalım hemen yorumlara cevapları yazarsanız sevinirim. Zoom'daki arkadaşlarımıza mesaj atarlarsa iyi olur. Bakalım ne olacak? Bu soruyu yapabilecek olan aramızda var mı? Hep birlikte bakacağız. Şu anda başladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Evet, cevabı bulanlar mesaj atsınlar. Cevabı bulan arkadaşlarımız mesaj atarlarsa sevinirim. Bakalım kaç kişi bunu doğru bir şekilde bulacak? Bekliyoruz şu anda. Ee, tekrar söylüyorum. Aynı basamakları alt alta yazacaksınız. Aynı basamakları alt alta yazdıktan sonrasında da eldeye dikkat edip toplama işlemini yapacağız. Bunu yaptıktan sonra zaten gerisi büyük bir ihtimalle ne olacaktır arkadaşlar? Gelecektir diyoruz. Hadi bakalım. Şimdi var mı? Şu anda yavaş yavaş mesajlar artıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi e, genelde evet bir cevap şu anda dikkatimi arkadaşlar çekti. Yani bir cevap bayağı bir şu anda fazla gibi. Bakalım öyle mi? Şu anda bakıyoruz. Haydi bakalım arkadaşlarımızdan şu anda olanlar var. E, hemen şöyle bir e, bir arkadaşımızı kaldıralım. Şu an mesaj bölümünü kapattım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir mesaj şu anda geldi. Mesela bir arkadaşımızı şu anda bir kaldıralım. Mesela kimi kaldıralım? Şöyle bakıyoruz, bakıyoruz. Ee, gene kaldırmadıklarımızdan var mı? Hani böyle yabancı olan arkadaşlar olabilir. Şimdi bakalım bir mesela hmm, kim var? Ee, şimdi bakalım bakalım. Altlarda da var bayağı. Ee, mesela şey var. Ee, Ahmet Bilal'i bilmiyorum kaldırdık mı? Bakalım. Ahmet orada mısın şu anda? Ahmetçim.
Abi sessiz olun.
<clears throat>
Ee, buradayım hocam.
Evet, Ahmet buradasın. Ahmet bulabildin mi yedinci soruyu? Ne diyorsun?
Evet hocam, buldum.
Buldun. Hangi şıkkı buldun? Söyle bakalım yakışıklı.
Ee, öğretmenim Bolu.
Bolu diyorsun. Tamam. Ee, genelde de zannedersem Bolu veya Denizli vardı. Yani doğru olabilir. Bakalım Ahmet. Teşekkür ettim sana. Evet. Arkadaşımız Bolu dedi. Bakalım doğru cevap Bolu mu? Şimdi arkadaşlar tabii burada önemli olan nokta şu. Bunları biz tek tek yazarken dikkatli yazacağız. Yani bunların üç, üçünü de yazacağız, yazacağız ama bakın mesela birler basamağı sıfır, dört, iki. Hani sıfırı şuraya yazdık, dördü buraya yazdık, ikiyi burada yazdık. bir ile dördü hani buraya yazdık. En son bin dört yüz altmış iki var. iki burada, altı burada, dört burada, bir de tabii buraya yazdık. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bunları böyle topluyoruz. Şu anda ne yapacağız? Toplayacağız. Tabii şimdi bunları da arkadaşlar e, toplarken aynı basamakları alt alta yazdığında tekrar şöyle bir iyice bakın. Dikkat edin hani karışmasın birbirine. Sonrasında zaten işimiz çok kolay. E, buradan toplama işlemi bakıyoruz. Bakın şurası iki oldu. altı ile dördü topladın on. Bak dikkat et burada elde var. Eldeyi unutmuyorsun. Elde olduğundan dolayı buraya bir tane elde yazdık.
Bu eldeyi şimdi buraya biz dahil edeceğiz. altı, iki daha sekiz, dört daha on iki, bir daha elde var. on üç, onu da unutmuyorsun. Elde var gene buradan arkadaşlar bir bir oldu. Bu elde biri tekrar buraya koyuyoruz. Yani bu eldeleri unutmazsan zaten büyük ihtimalle soruyu rahat çözersin. Ee, sonra dört bir daha beş bir daha altı, elde bir daha koydun yedi yaptı arkadaşlar burası yedi. Bu bir. Ee, tabi burada bir var mı? Ha, artık bir yok. Elde koydun e, ve elde olmadığından dolayı kalıyor. iki ile biri topladın üç yaptı. Cevabımız Bolu dedi arkadaşımız. Süper. Doğru yaptı. Ee, arkadaşlar pardon. Şuradakiydi. Yeni soru otuz yedi bin üç yüz iki arkadaşlar e, oldu. Şu Denizli e, cevabı doğru oldu. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Bunların tabii ki bir de ne geliyor arkadaşlar? Problem tarzına geliyor. Biraz da isterseniz problem tarzı yapalım. Hadi bakalım. Şimdi burada mesela problem tarzı olan mesela şu soru çok öğretici. Şunu yapalım. Ee, yukarıdaki kartların üzerinde yazan sayılardan, şimdi sayıları gördüm. En küçük hariç diğer iki sayı toplanırsa sonuç kaç olur diyor. Hmm, mesela bakın burada e, ne oldu? Bana bir arkadaşlar şey geldi. Hani e, bir tane e, sıralama sorusuyla ilgili bir soru geldi. Çünkü bu sıralamayı bilmezsek olmaz. Hani en küçük hariç diğer iki sayı toplanırsa, şimdi biz burada en küçüğünü bulmamız lazım. Zaten en küçüğünü <clears throat> bulmak zor değil. Neden? Şimdi burası altı arkadaşlar. Burası beş, burası yedi. elli dört bin dokuz yüz yetmiş üç en küçük sayı zaten. beş, e, altıdan ve yediden küçük olduğu için. Demek ben bunu dahil etmeyeceğim. Buraya çarpıyı koyduk. E, iki sayı toplanırsa diyor. O zaman ben hemen altmış iki bin dört yüz seksen dördü buraya yazdım. Bir de neyimiz var? Demek ki gene sağdan sola doğru aynen bu şekilde yazıyoruz. beş, dokuz, üç, altı ve yedi var. Bunları bu şekilde arkadaşlar şöyle yaptık bakın. Şimdi bunları topladığımız zaman ne olacak? Tabii burada gene eldeye dikkat edeceğiz. beş ile dördü topladık dokuz, elde burada şu anda yok. sekiz ile dokuz topladık on yedi, elde var bir, unutma. dört, üç daha yedi, bu biri de şuraya koyalım. bir var. on yedi elde var. dört, üç, yedi, bir daha sekiz yaptı. altı, iki daha sekiz yaptı. altı, yedi topladık on üç yaptı. Yani şu anda bir sıkıntı yok gibi. Cevabımız da zaten yüz otuz sekiz bin sekiz yüz yetmiş dokuzla Adana arkadaşlar cevabı olmuş şu anda oldu diyoruz. Bu da arkadaşlar gayet güzel bir e, soru çözümü oldu. Tabii bir de şunlar var. Şunları da yapalım. Şimdi karşına böyle gelirse ne yapacaksın? İşte yukarıdaki verilenlere göre e, kare artı üçgen toplamı sonucu kaçtır? Burada çocuklar tahmin aslında bizim için önemli. Şimdi zaten burada normal toplam işlemi yapacağımızı her, biliyoruz. Hani üç ile üç topladık altı, beş ile iki topladık yedi. Şimdi altı ile ben bir sayı toplayınca bir olmuş. Şimdi bu bir olabilir mi? Yani altı ile bir şey toplayınca bir olabilir mi arkadaşlar? Yani bunun eldeli olması lazım. Eldeli olmadan bunun olması zor. Dolayısıyla o zaman kareye ben şöyle diyeceğim. Yani bu bir değil. altı ile karenin toplamı aslında on bir. Yani buraya bir tane elde yapacağım. Şuradaki bir aslında bu olan. O zaman düşünelim. altı ile neyi toplarsan on bir olur. Bunun cevabı beştir. Yani ben buraya beşi yazdım. Şimdi buradan devam ediyorum. altı beş topladık on bir, elde var bir arkadaşlar. Ben bu eldeki biri aldım buraya koydum.
dört iki toplam altı, bir daha yedi yaptı. Hani üçgen demek ki yediymiş. beş ile dört toplam dokuz, hakikaten sağlamasında baktığım zaman bunun sağlamasında doğru olduğunu gördük. Yani o zaman ne oldu hocam? Karemiz bizim beş oldu arkadaşlar. Üçgenimiz de yedi oldu. Bunları topladığımız zaman on iki arkadaşlar bizim doğru cevabımız olmuş oldu diyoruz. Bu da arkadaşlar önemli bir durum. Şimdi arkadaşlar biraz da problem tarzı çözelim. Hadi bakalım. Şimdi tabii burada problem tarzı olanlar da var. Mesela şu güzel bir problem. Hadi bakalım. Şimdi mesela arkadaşlar şu alt aşağıdaki on dördüncü soru var. Hadi bakayım. on dördüncü soruyu size bırakıyorum. Bakalım problem tarzı yapabiliyor musunuz? YouTube'dan yorumlar arkadaşlar. Ee, yazabilirsiniz cevapları. Hadi bakalım Zoom'daki arkadaşlarımızın da yazmasını bekliyoruz. Bakalım ne olacak? Şimdi arkadaşlarımız yapıyorlar. Bakalım arkadaşlarımız soruyu doğru bir şekilde acaba yapabilecekler mi? Hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Hadi bakalım. Evet. Şu anda arkadaşlar bekliyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlarımızdan ee, şu anda yapabilecek olan kaç kişi var acaba? Hep birlikte bakacağız. Bak, bakıp görelim. Bu soruyu yaparsın sen dostum. Evet, şu anda dokuz mesaj geldi. Ee, cevaplar arkadaşlar şu anda yani tam doğru cevap yok ama bakalım. on dördüncü soru yapıyoruz arkadaşlar bu arada. on dördüncü soruyu yapıyoruz. Evet, şu anda bir cevap böyle biraz daha fazla gibi. Bir soralım isterseniz. Bakalım var mı? Hocam ben bu soruyu yaptım. Cevabı da şu. Söylemek istiyorum diyen varsa hadi bakalım beşinci sınıflar. Bakalım kimler söyleyecek. Varsa cevabı bulan hemen arkadaşımızı kaldıracağım. Hemen şeyi kaldıralım. Şu anda şeyi gördüm. Bakayım bir Zeynep Büyükdağ var ama bakalım Zeynep orada mısın şu an?
Ben buradayım.
Evet Zeynep, ne buldun? on dördüncü sorunun cevabı.
Ben, ben D şıkkı diye buldum.
Hangi şık dedin bir daha söyle.
E şıkkı Denizli.
Denizli dedin. Tamam, Denizli diyorsun. Tamam bakalım. Yani Denizli yapanlar vardı. Ee, hatta en çok da oydu. İnşallah seninki doğrudur. Bakalım e, Zeynep, teşekkür ettim sana. Evet, arkadaşımız Denizli dedi. Şu sonradan atanlar gene arkadaşlar var mı? Evet, şu anda e, D ile B yarışıyor diyebiliriz. D ile B yarışıyor. D biraz daha önde. E, hani D ile B arkadaşlar. Bakalım D mi B mi hemen görelim. Şimdi dört basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı diyor. Şimdi biz biraz düşünmemiz lazım. Şimdi ben düşünüyorum. dört basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. Şimdi bir kere e, rakamları farklı en büyük doğal sayı dediğinden dolayı yani dört basamakta ben en büyük basamağı bir kere dokuza yazarım. Sonra sekiz, sonra yedi, sonra altı. Yani bu böyle büyükten küçüğe doğru gider.
E, dört basamaklı en büyük arkadaşlar. Bir de burada tabii rakamları farklı dediği için böyle yaptık. Yani onu da söyleyelim. dört basamaklı en büyük çift doğal sayının toplamı demiş. Tabii burada şimdi şöyle bir şey var. Ee, burada arkadaşlar bakın rakamları farklı demiyor. Ona dikkat edin. Rakamları farklı mı hocam burada? Değil. Rakamlar farklı değil. Ha, rakamlar farklı demiyor arkadaşlar. Yani rakamlar farklıysa tamam. Dolayısıyla burada şöyle bir şey var. Ben rakamlar farklı demediğinden dolayı rakamlarını ben aynı alabilirim. dört basamakta en büyük çift doğal sayı. O zaman e, ben bunu birine dokuz alırım. Öbüründe dokuz alırım. Öbüründe dokuz alırım. Öbüründe dokuz alamazsın. Çift olmaz. Bir sonraki sekiz alırsın mesela. Bu da böyle. Yani bu da bizim için aslında önemli bir şey. Dolayısıyla biz bunları topladığımız zaman sekiz, altı daha on dört e, arkadaşlar. Elde var bir. E, bir unutmuyorsun. E, dokuza bir ekledin on, on yedi böyle daha kolay yaparsın. Elde var gene bir oldu. on, on sekiz oldu. Elde var gene bir arkadaşlar. E, on dokuz zannedersem burası oldu. on dokuzu da buraya yazdık. Yani cevabımız bizim on dokuz bin sekiz yüz yetmiş dört. Arkadaşımız doğru yapmış. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Mesela bu tarz problemlerde soruyu iyi anladıktan sonra gerisi ne oluyor? Fark ettiysen geliyor. D yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Gene e, doğal sayılardan, problemlerden arkadaşlar devam edelim. Mesela şu problemi arkadaşlar çözeyim ben. Hadi bakalım şu problemi çözüyoruz. Şimdi e, nasıl çözdüğüme, neye dikkat ettiğime bakın. beş basamaklı rakamları toplamı on dört ve rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayı ile dört basamaklı rakamları toplamı on iki olacak olan rakamlara birbirinden bunun farklı olacak. En küçük doğal sayının toplamı kaçtır diyor. Şimdi bir kere burada önemli olan nokta şu. beş basamaklı için şöyle yazabilirsin. iki, dört, beş. Ben mesela yazdım. Peki ne yapacağız hocam? Tamam yazdık. Rakamlar toplamı on dörtmüş. Ben şu anda bilmiyorum ama rakamlar da birbirinden farklıymış ve en büyük doğal sayı diyor. Şimdi en büyük doğal sayı dediğinden dolayı buraya dokuz yazarız. Ee, hani e, ve rakamlar toplamı on dört diyor. Normalde on dört ise dokuzdan sonraki. Hani şöyle düşünüyorum ben. Ee, hani burada en büyük yazacağım ama başka bir şey yok herhalde. Hani şimdi ben buraya beş yazsam ikisinin toplamı on dört. Şuraya sıfır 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 yazsam olur mu? Hani beş basamaklı olacak ya. Olmaz çünkü arkadaşlar bakın rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman biz bunu azaltacağız. Yani dört yazsam e, on üç olur, bir tane burada olur. Olmaz. Sanki üç yazsak olur gibime geldi ama burası on iki yaptı arkadaşlar. Burası on iki. E, zaten geriye iki ve bir ve sıfır bilmiyorum desek olur mu? Şimdi on iki yaptı. on dört, on beş ama gene olmadı. Neden? E, çünkü arkadaşlar bu sefer de şey oldu. Yani buraya üç koyunca rakamları farklı diyordu. doksan üç. E, iki, bir, sıfır, üç, üç, altı, on beş oldu. Bu da olmadı. O zaman mecbur burası iki olacak arkadaşlar. E, sanki bana öyle geldi. Ya da Ee, sanki evet. Ee, burası iki olacak. on bir. on bir yaptı. Ee, sıfır olursa arkadaşlar şöyle. Ee, sıfır olur. Yani iki zannedersem olmuyor gibi ya. Şimdi şöyle e, aslında burada şöyle bir şey var. Şimdi soruyu tekrar baktığım zaman beş basamaklı rakamları toplamı on dört rakamları birbirinden farklı. Şimdi buraya dokuz koyduğumuz zaman beş oluyor da yani buraya e, bu basamağa rakamın toplamı beş olan sayı yani koyamıyoruz. Yani sıfır, bir, iki zaten üç koyabiliriz. üç daha beş, e, bir daha altı. Yani burada bir şey var, hatam var diyeceğim de başka yapacak bir şey yok. Yani buraya zaten biz rakamlar farklı dediğinden dolayı sıfır, bir, iki, üç koyarız. O zaman bu dokuz olamaz arkadaşlar. Şurada bir sıkıntı var. Biz buraya dokuzu koymayacağız. Şöyle yapacağız. Biz buraya sekizi koyacağız. Sonra üç, iki, bir, sıfır koyacağız. Çünkü e, bir kere burası kesin böyle. Bunun başka bir ihtimali yok. E, hani şey diyor bize. Rakamlar birbirinden farklı en büyük e, doğal sayıdan bahsediyor. Hani burasının zaten üç, iki, bir e, olması lazım. Hani şöyle bir şey belki olabilir mi diye düşündüm. Hani şimdi e, gerçi e, şöyle mesela burası beş olsa sekiz, beş daha on üç oldu. E, bir sıfır olsa arkadaşlar oluyor. Hmm. Yani e, beş olduğu zaman sanki olur mu diye düşündük. E, ama olmaz. Hani iki olsa zaten iki de kurtarmaz. Bence bu sayımız bu ya. Bunda sıkıntı yok. Diğerine bakalım. dört basamaklı rakamları toplamı on iki olan rakamları birbirinden farklı en küçük doğal sayının toplamı demiş. Şimdi burada dört basamaklı rakamları toplamı on iki olacak. Hmm, şimdi düşünüyorum ben. dört basamaklı bir yazalım. Şöyle ya da buraya yazabiliriz. Toplamı dediğinden dolayı şöyle. dört basamaklı rakamları toplamı on iki olacak ve rakamları birbirinden farklı en küçük doğal sayı. Şimdi en küçük dediği için şuraya bir yazsak, şuraya sıfır yazacak. Şu ikisine yazdığımız kurtarır mı diye düşündüm ben. on iki kurtarıyor arkadaşlar. Şöyle kurtarıyor. Ee, hani bir yazdık, sıfır yazdık. Şuraya beş, şuraya sanki altı yazsak. Ee, ya da dört yedi yazsak daha mı iyi olur? Evet. dört yedi de olur. üç olsa üçe sekiz. Hatta ikiye dokuz. Şöyle sanki daha mı iyi oluyor? Bir bakın. bir sıfır ikiye dokuz. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Bir daha bir baktım. dört basamak rakamın toplamı on iki olacak. Hı hı. Rakamlar birbirinden farklı en küçük doğal sayı bundan başka olmaz. Bunları toplayalım bakalım ne olacak arkadaşlar. dokuz, üç, iki, dört ve seksen dört bin iki yüz otuz dokuz zor bir soruymuş, onu söyleyeyim. Yani şurada birazcık deneme yanılma yaptık da şu kolay geldi. Ee, böyle sorular da arkadaşlar bakın bu tam bir yeni nesil tarzı soru bence. Hani yeni nesil sorularda da böyle karşımıza ne oluyor? Bu şekilde arkadaşlar çıkıyor. Tablolu vesaire arkadaşlar şeklinde. En son bir de ne var? Tablolu sorular çok geliyor arkadaşlar. Mesela tablolu sorular da e, karşımıza e, geliyor. Şimdi mesela bunlardan mesela arkadaşlar bak şu mesela güzel. E, şuna bakayım bir. E, burada ne demiş bize? Yukarıdaki tablo belirtilen iller arasında mesafe verilmiştir. Ali demiş. E, Yalova Erzincan. Yalova Erzincan. Evet. Şunları söylemiş arkadaşlar. Buradan mesela tabloları göreceğiz. Burada bu soruyu size bırakıyorum ben. Sadece bunların arasını yapmanız için şöyle arkadaşlar. Nerede kesişiyorsa o mesafe oluyor. Bakalım yapabilecek misiniz? Hadi bakalım.
on birinci soruda bir bakın arkadaşlar. Yapabilirseniz sonrasında da duruma göre bakacağız. Hadi bakalım. Bu soruyu yapanlar, yapabilecek olanlar kimler? Hemen şöyle bakalım arkadaşlarımızdan. Bu soruyu yapabilecek olan kaç kişi var? Şu anda bakıyoruz. Arkadaşlarımızdan bu soruyu yapabilecek olanlar varsa hemen arkadaşlar e, alsınlar. Şu anda bekliyorum. Hocam ben bu soruyu çok rahat yaparım, hiç sıkıntı yok diyorsan bekliyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu soruyu yapabilirsen haydi bakalım. Evet, şu anda bunu kaldırmıyorum arkadaşlar. Çünkü biraz e, zamanımız az oldu. Bir de arkadaşlar e, ne derler ona? E, arkadaşlar az cevap geldi. Şimdi arkadaşlar hemen seri bir şekilde e, arkadaşlar şimdi yapacağız. E, şu anda cevaplar az az arkadaşlar geliyor. Şu anda e, bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımızdan e, var mı daha fazla güzel bir şekilde atacak olan, şu anda bekliyoruz. Bakalım arkadaşlar ee, kim güzel bir şekilde atacak, şu anda bekliyorum. Evet, şu anda arkadaşlar, evet şu anda var. Gayet güzel. Şu anda bayağı bir arkadaşlar farklı şekillerde e, atanlar var. Evet, şimdi en çok cevabı söyleyeyim. Genelde cevap B şıkkı geldi. Bakalım B şıkkı doğru bir cevap mı? Tabi buradan şöyle yapacağız. Yalova Erzincan arkadaşlar hemen tabii şöyle kesiştiğinden dolayı bin on beş oldu bakın. Kütahya Iğdır diyor. Bakın Kütahya Iğdır bin dört yüz doksan iki. Kütahya Iğdır bakın şöyle. Yalova Iğdır dedi arkadaşlar bin beş yüz iki. Erzincan Kütahya arası ise arkadaşlar bin beş. Bakın şöyle oldu. Şimdi bakın bunları artık toplayacağız. Tabii bunları ben alt alta yazdım. İşte bunlar burada önemli olan şöyle şöyle bulmanızdı. Yani bunları bulduysanız problem değil. Ee, beş, beş daha on, on dört arkadaşlar. Elde var bir. on, on bir. Elde var bir arkadaşlar. dokuz, on. Gene elde var bir. dört, bir daha zannedersem beş. Bakın şu elde de çok dikkat ettik, e, fark ettiyseniz beş bin on dört doğru cevabımız oldu. Yani Bursa arkadaşlar. Hakikaten çok güzel. Tebrik ediyorum herkese. Yani Bursa yapan arkadaşlarımız gerçekten tebrikler. Gayet güzel buldunuz. Şimdi ödevimizi veriyoruz. Ödevimiz ne arkadaşlar? Çıkarma işlemine kadar yapacağız. Sayfa seksene kadar yapıyorsun dostum. Unutma. E, Bilgi Ölçer kitabından beşinci sınıf seksene kadar, e, seksene kadar arkadaşlar yapıyoruz. E, sonrasında e, arkadaşlar e, sonrasında ise e, toplamda çıkarma işlemine geçeceğiz. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse arkadaşlar abone olursanız, yorum yaparsanız seviniriz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.